Abi bizi Ankara'da görecek mi?
Sana şükürler olsun ya Rabbim. Bugünleri de gösterdi bize.
Kampanya neydi bugünkü?
Bugünkü kampanyamız bu. FETÖ liderinin, FETÖ terör örgütünün liderinin Fethullah Gülen'in ölmesinin şerefine bütün çaylarımı müşterilerime ikram ettim bugün. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Getir getir, sıkıntı yok. Rulet morulet ne bulursan yap.
Fethullah'ın öldüğü günler neşeli amanın.
Ne faydası oldu sana öyle? Abi o öldü diye ilan vermişler sana. Pezevenk kendi verdi. Değil mi be?
Ya ne adamsın sen Fatih ya.
Oo, abim yine gelmiş.
Eyvallah.
Abi vazgeçemiyorsun. Tamam, tamam.
Namaza başladı oğlum. Yani seccade al gel. Bu akşam 1000 lira bira parası verdin mi?
Kafama dökme.
Bugün FETÖ terör örgütünün lideri Fethullah Gülen'in ölmesinden dolayı bugün bütün çaylarımı, bütün müşterilerime ücretsiz bir şekilde ikram etmeye karar verdim. Kampanyamızda çok memnun oldu. İnsanlar gerçekten çok ilgi gördük. Çok yoğunluk oldu bugün. İnsanların da hoşuna gitti. İnşallah temennimiz bir daha böyle pisliklerle aynı havayı solumayız. Sabah kalktım, telefonumu açtım, bir bildirim gördüm telefonda. İşte FETÖ terör örgütünün lideri Fethullah Gülen'in öldüğüne dair. Baktım, inanamadım. Acaba doğru mu diye bir araştırayım dedim. Araştırdım. Gerçekten doğruymuş. Bir anda sevinçle bir ayağa kalktım. Sabahın erken saatlerinde normalde kalkmam ama bir anda mutlulukla uyandım. Duşumu aldım ve dükkanıma gelince böyle bir karar aldım. Müşterilerime bugün çaylarımı ikram ettim. Evet, bütün gün boyu çaylarımı ikram ettim ölmesinin şerefine. Kolay gelsin. Abi bugün Fethullah adlı teröristin ölümünün şerefine çaylarımız ücretsiz, afiyet olsun.
Çok sağ ol, teşekkür ettim Fatih Bey.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Vallahi değerli komşumuz, arkadaşımız böyle bir şey düşündüğü için, terör başının kutlamasını yaptığı için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın herkesin böyle duyarlı olmasını istiyorum.
Ben çok mutlu oldum. Memnun oldum. Bir terör belasından, bir terör başından Türkiye Cumhuriyeti kurtulmuştur. Çok mutluyuz, sevinçliyiz. İnşallah o bir terör başlarına sırası.
Teşekkürler abi.